Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbol lig videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ha, bu arada zorluğu da göstereyim. Daha sonra ağlamayın. Bana ne? Başakşehir'le Liverpool yapacağız. Başlayalım arkadaşlar. Ha, tamam başlıyoruz.
Maç başlamak üzere. Bugün çetin bir maç görmeyi umuyoruz.
Spikerin sesini kıstım arkadaşlar. Birazcık kıstım. Dur çok kısayım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar.
Başlıyor.
Hemen Okaca, Mahmut, Ragleci, kaleci adını okuyamadım. Hemen şöyle Tuğba, Özan, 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 Tuğba, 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 Tuğba.
Bu oldukça iyi.
Oh, tamam. Tamam. Ozan, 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 Okaca, Okaca, Okaca koş, dal, dal binle.
Bu oldukça iyi. Bu oldukça iyi.
Koş, dal, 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 dal. Vergin ne, vergin? Vergin ne? Vergin. Oh, kap, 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 kap.
Kısa pas.
Ananı sikeyim. Hakem senin ben ananın.
Kırmızı kart.
Hakem senin ben ananın amına koyayım hakem. Hakem senin ananın amına koyayım. Ananın amına koyayım hakem.
Rakip serbest vuruş kazandı.
Senin ananın amına koyayım hakem. Ananın amını sikeyim. Daha başlar başlamaz forvetim gitti bir de ya. Değil mi? Aynen amına koyduğum hakemi. Piç. Orospu çocuğu. Piç. Piç. Dur. Piç. Neyse Allah'tan geçebiliyor şu. Orayı.
Ara pas.
Ah tamam Tuğba güzel müdahale etti. Hadi.
Çok hoş ara pas.
Tamam güzel güzel güzel. Dal. Donma. Tamam. Topa müdahale, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Topa müdahale.
Harika bir şut.
Oo! Hadi. Tamam son.
Bu bir out.
Oo, outmuş zaten. Tamam şimdi şuradan Babacan kullanımlı Tuğba Ozan.
Kısa pas.
Ozan. Aha, tamam tamam. Güzel. Aa! Hadi. Hadi. Hadi.
Bu oldukça iyi.
Hadi. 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 Hadi hadi hadi. Tamam ilk yarı 0-0.
Maçın ilk yarısı bitti.
Güzel. Eğer iş skorsuz biterse maç penaltılara gidecek.
İşte hakem düdüğü. Nihayet ikinci yarı başlıyor.
Penaltıları olan kazanır işte daha sonra.
Çok hoş ara pas.
Penaltılara gidecek. Offside!
Oh, tamam. Offside lan!
Kale vuruşu.
Offside! Offside! Offside mi vermedi ya? Gıcık piç orospu hakem. Piç. Amına koyayım senin. Sana hakem diyenin ben. Hasan'a hakem diyenin ben amına koyayım. Anasının amını sikeyim. Anasının amını sikeyim.
Kısa pas.
Sülalesini sikeyim. Sana hakem diyenin. Amına koduğumun oğlu piç köpek. Sülalesini siktim çocuğu.
Ara pas.
Hadi hadi Virgil. Lan donma! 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 Lan ya! Ya!
Kısa pas.
Lan donma! Donma lan, vur vur, adamım yerde! Adamım yerde! Vur! Ver lan!
Pas.
Ver lan! Boğazım sikildi. Boğazım sikildi lan.
Topu kendi aldı.
Boğazım sikildi.
Çok güzel ara pas.
Boğazım sikildi. Konuşamıyorum.
Çok güzel uzun pas.
Konuşamıyorum. Boğazım sikildi. Tamam, penaltılara karalım.
Köşe atışı.
Sana onu diyenin amına koyayım. Onu diyenin ben anasını amına koyayım. Tamam. Güzel. Oo, bak bak with the beach. With the beach. Tamam, penaltılar. Okey. Penaltı. Dix Y, Z şunu koyayım. Yedekten yedek kaleci koyayım mı? Yok. Yok, tamam. Emre Bayram'ı koyacağım. Tamam. Tamam. Arkadaşlar şimdi atla.
Şut.
İşte bu. This is it you fuck you man. Haydi şuraya at. Kullan. Kullan penaltıyı.
Gol attı.
Durun bekleyin. It is it you fuck you man. İkinciyi de kurtardık lan. İşte bu. Hadi.
Gol! Ne kadar harika bir fırsat.
Ananı sikeyim. Ananı amına koyayım. Atlasana.
Gol!
Tamam.
Mükemmel bir gol.
3-0.
Top içeride. Harika bir şut.
3-1. Atlasana, atlasana.
Gol!
Gerizekalı kaleci, gerizekalı, gerizekalı. Hadi. İşte bu.
Gol!
Gidiyoruz.
Penaltı atışlarından sonra final galibiyetini elde eden takımları tebrik ederim.
Yendik. Başakşehir 4-2 yendi Manchester City. Zorluk da bak zordu bize zorluk. Ona rağmen yendik lan. Ona rağmen yendik. Zorluk zordaydı. Ona rağmen. Neyse arkadaşlar bay bay. Bir daha var ya Başakşehir alacağım bir daha lan. O da mı Başakşehir be? Bir daha alacağım lan ben Başakşehir. Bir daha alacağım lan. Eğer bir daha bir sonraki videoda da alacağım lan Başakşehir'i.